Hedef obje ele geçirildi.
Her zaman böyle yerler bulun ki oyunu yapan.
Bunları hatırladım ya. Bunlar bir kez de bize biyopta yaptı aynısını ha. Bakalım Zafer geldi mi?
Siz hala oyunda görünüyorsunuz.
İşte bukta bıraktı oyunu ya. Zafer gelmedi ki.
Aynen gelmedi.
Bu odadan çıkalım mı ortak?
Bunların huyu böyle ya.
Nasıl buga sokuyorlar ki?
Herkes çıkıyor, bir kişi bırak.